Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle beraber Moto Podcast yapacağız. Yani daha önceden çekmiş olduğum motosiklet videolarının üstüne böyle radyo gibi podcast denilen ses ekleme ve ses dinleme yoluyla yayın yapmış olacağız. En son yapmış olduğum Ankara gezisinde yaklaşık 1000 kilometreye yakın kilometre yaptım. Bunun gidişinde 475, dönüşünde de 485 olacak şekilde çoğunlukla çevre yolunu kullanarak, dönerken tamamıyla çevre yolunu kullanarak, giderken de belli bir kısımda normal otobana çıkıp daha sonrasında çevre yolunu geçerek, yani Kuzey Anadolu otobanını kullanarak Ankara'ya geçiş yaptım. Ankara'ya gitmemin nedeni hem bir kendimi test etmekti, sınırlarımı zorlamaktı, günübirlik ne kadar yol yapabilirim onu görmekti ve aynı zamanda bu yolun benim üzerimde, motorun üzerinde oluşturduğu etkileri görmekti. Ve tabii ki de bir bahanem vardı. O bahanem de bir ticaretti. Güzel bir fiyata güzel bir bilgisayar denk getirmiştim. Bunu hem kendim kullanmak için hem de satmak için her türlü karlı olacaktı. Ve bu nedenle bir Ankara gezisi yapmış bulundum. Giderken iki kere benzinliğe uğradım çünkü yarım depoyla çıkmıştım. Bu nedenle iki kere benzinlikte durdum. Yaklaşık 5 dakikalık duruşlardı. Sabah 9.30-10 gibi çıktım. Saat 4 gibi de Ankara'da oldum. Yani yaklaşık olarak bir 5 saatlik bir yol oldu. 4,5-5 saatte denilebilir. Bu 4,5-5 saat sabahtan, yine aynı şekilde 4,5-5 saatte geceden olmak üzere toplamda yaklaşık 10 saatlik bir yol yaptım. Bu 10 saatlik yolda da yaklaşık 900 kilometre gittim. Yani ortalamada 90 kilometre hızlarla gittim. Giderken daha hızlıydım. Dönüşte hava karardığı için bir tık daha tırlara, kamyonlara uydum ve yaklaşık 80-90 kilometre hızlarda gayet ekonomik bir şekilde gittim. Giderken ortalama yaktığım yakıt 3.2 falandı. Dönüşte bu 2.7'lere kadar indi. Yani en son yaptığım şeyde o ekranda 2.7 diye hatırlıyorum. Ama ortalamaya baktığımız takdirde çıkmadan önce ben depoyu fullledim. Sonra buraya geldiğimde tekrardan dönüşte yine bir kere daha şeye uğradım, petrol ofisine uğradım. Ve onları topladığım takdirde de baktığımızda toplamda 485 kilometre için 3 litre yaktığını gördüm. Tamamen ekonomik sürüş, yani yaklaşık 5000-5500 devirlerde 6000 devri geçmeden tırlarla beraber 85-90 kilometre hızlarla gittim. Gayet rahattı, otobandaydım. Ama şu gibi sıkıntılar vardı. Uzun yol için dinlenmek lazım. 1,5 saatte bir ideal olacak şekilde 1,5 saatte bir 15 dakika. Böyle bir çıkıp işte esneme falan yapıp böyle bir zıplama, koşma yapıp bu bilekleri falan şey yapmak lazım. Tekrardan hareket eder hale getirmek lazım. Çünkü sürekli oturuyorsunuz. Hani 5 saat bile çok hoş değil. Bunu 10 saat yaptığınız takdirde etkileri giderek artıyor.
Bu nedenle 5 saate kadar yine idare ediyor. Ama 5 saatten sonra 1,5-2 saatte bir sürekli bir bu dinlenme istasyonlarında falan durup şöyle bir ayağa kalkıp biraz yürüyüp işte şınav çekip işte esneme yapıp elleri kolları hareket ettirip şöyle bir 15 dakika dinlenmek gayet faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü 10 saatin sonunda hiç dinlenmeden direkt Ankara'ya gittim. İşte orada eşyayı aldım. Ticaretimizi yaptık. Alışverişimizi yaptık. Aldık, sattık. Daha sonrasında orada ben bir namaz molası verdim. Çıkmadan önce bir namazımı kılıp da çıktım. O şekilde toplamda 10 saat oldu. Bir de akşam namazı için durdum. Daha da durmadım. Dönüşte iki yerde durdum. Şimdi akşam namazı deyince öyle oldu. Bir namaz için durdum. Bir de benzinlikte benzin almak için durdum. Dönüşte de iki kere durdum. Giderken de iki kere durmuştum. Giderken çok daha konforluydu çünkü güneş vardı. Hava nispeten daha sıcaktı. Yaklaşık 15 derece civarıydı gündüz vakti. Hissedilen bir tık daha düşük oluyor. 12 derece falan oluyor. O yüzden çok sıkıntı olmadı. Üstüme çok aşırı kalın da giymedim. Kışlık kıyafetlerimi de giymedim. O yüzden geceleyin güneş bir battı ve yani ben bir üşümeye başladım. Tabiri caizse titreye titreye geldim İstanbul'a. Çünkü hava çok soğudu. Yolun bazı kısımlarında motosiklet ice uyarısı verdi. Yani buzlanma uyarısı verdi. Hava yağışlı olmadığı için buzlanma yoktu. Ama yani hava o derece soğuktu. Giderken bir Bolu'dan sonra orada bir dağlık kesim var. Kuzey Anadolu otobanında işte orada bir dağlık kesim var. O otoban nereye kadar gidiyor onu da bilmiyorum. Orada karlar vardı. Orada da üşümüştüm. Hatta orada bir yerde de durup benzin almıştım. Orada da üşümüştüm. Ama yani dönüş kadar değildi. Dönüşte yavaş gitmeme rağmen üşüdüm ve İstanbul'a geldiğimde şöyle 1,5 saat falan böyle yani bacaklarımın, ayağımın soğuğu geçmedi. Yani böyle buz gibi oldum. Sonra zaten direkt gittim bir sıcak duş aldım. Bir kendime geldim. 1,5 saat geçmediğini söyleyebilirim. Ve çok aşırı yorulmuştum. Geldiğim gibi böyle direkt kendimi yatağa attım. Ve zaten o soğuğun etkisi işte dediğim gibi motora indiğin gibi titremeye başlıyorsun. Çünkü motorun üstünde yine onu çok hissetmiyorsun. O motorun verdiği adrenalin olsun, o hız olsun. Motorun üstünde çok hissetmiyorsun. Ama indiğin takdirde çok kötü o soğuğu, o titremeyi hissediyorsun. Ve indiğim gibi zaten titremeye başlamıştım. Geceleyin özellikle çıkmamak lazımdı. Hele ki soğuk zamanlarda eğer ki yeterli kadar ekipmanınız yoksa, ki ben de kış ekipmanı giymedim. İlkbahar ekipmanı giydim. Gece olmadan gelirim diye tahmin ediyordum. Ki tahminim gibi olmadı. Saat 12'de geldim. Yani sabah 9'da çıktım buradan. 9.30 diyebiliriz. 9.30'da çıktım. 12'de geldim. Yaklaşık baktığımız takdirde 15 saat falan yapıyor toplamda. Ortalamaya vurduğumuz takdirde. Motor üstünde yaklaşık 10 saat ama işte diğer şeyleri yaptığımız takdirde durması, kalkması, işte orada namaz kılması, alışveriş yapmamız derken günümün 15 saati geçmiş. O şekilde oldu. Ama motor üstünde toplamda 10 saat olacak şekilde o günü öyle bitirdim.
Yani daha sonrasında ne oldu? Bir 2-3 gün o yorgunluğu atlatamadım. Yol yorgunluğu. Çünkü hiç dinlenmeden geldim ve çok üşüdüm. O çok üşümenin de getirmiş olduğu bir yorgunluk da ekstra olabilir. Yani şöyle düşünün. Suratınıza bir fan üflüyor sürekli ve hiç hareket etmeden sadece bileğinizi aşağı yukarı oynatarak, biraz da sağa sola oynatarak öyle duruyorsunuz. Yani hiç hareket etmeden öyle durduğunuzu düşünsenize. Sürekli sağdan soldan rüzgar geliyor, önünüzden rüzgar geliyor. Her ne kadar scooter bu rüzgarı çoğunlukla engellese bile yani sağdan soldan bir şekilde alıyorsunuz. Yani hadi %50 oranında engelledi diyelim ama yine sağdan soldan o soğuk geliyor. Normal motorla hiç düşünemiyorum zaten. Rüzgar alan bir motorla naked olur, başka şekilde olur. Scooter'da olmama rağmen, konforlu bir motor olmasına rağmen, uzun yol yapılabilecek bir motor olmasına rağmen, motorumuz Xmax 250 bu arada. 2016 model. Ona rağmen çok etkiledi ve yani dinlenmeden gelmemin çok büyük bir dezavantajı oldu. 2-3 gün böyle parmak uçlarımda şey oldu böyle. Bir karıncalanma oldu. Özellikle sağ parmağımda. Sonra elimin içinde bir şey oldu böyle karıncalanma. Hissetmede bir kayıp oldu. Hissedemedim yani o elimin iç tarafıyla. Şu an geçti elhamdülillah. Sıkıntı yok. Onun nedeni de böyle sürekli motoru sıkıp öyle gitmem. Bileklerde herhangi bir sıkıntı yok. Sadece el içimde öyle bir sıkıntı vardı. Bir de parmak uçlarımda. Parmak uçları da belki soğuktan dolayı olabilir. Öyle bir şey vardı. Sol elimin de o kadar büyük bir şey yoktu. Sağ elimde sürekli sıkarak gittiğimiz için aşağı yukarı öyle bir dezavantajı da olmuştu. Onun haricinde omuzlarım çok ağrıdı. Çünkü hafif böyle eğik gitmeniz gerekiyor ve omuzlarınızı düşük gitmeniz gerekebiliyor. Güzel motor sürebilmeniz için. İşte o virajlardan falan güzellikle çıkabilmeniz için, motorla bütün olabilmeniz için o omuz eğikliği de çok ağrıttı. Onun için yapılabilecek başka bir şey var mı bilmiyorum. Omuzlarım da 3-4 gün ağrıdı. Tamamen oturuş pozisyonu nedeniyle. Ya şöyle düşünün. 5 saat boyunca hiç hareket etmeden sadece bileğinizi aşağı yukarı hareket ediyorsunuz ve sürekli sağdan soldan rüzgar geliyor. Ve rüzgar da soğuk. Hani soğuk üflüyor. Öyle düşünün. İster istemez etkisi oluyor bunun. Bacaklarımda falan öyle büyük bir etki olmadı. Çift kat giyinmiş miydim? Şöyle düşünüyorum. Çift kat da giymedim. Çok garip. Yani en azından insan bir çift kat giyinir değil mi? Ne olur ne olmaz diye çift kat da giymedim. İşte zaten o yüzden 1,5 saat falan o soğuk geçmedi. Yani şeyime işlemiş artık. Derimin içine işlemiş ki o soğuk geçmedi yani. Donma derecesi değil ama yani soğuktu. Buz gibiydi. O soğuk ayağım soğuktan şey olmasına rağmen, bot giymeme rağmen ayağıma da işledi. Yani bacaklarım falan soğuk olduğu için ayağım da üşümüş. Öyle oldu. Çünkü vücut yavaş yavaş ısıtıyor. Bir anda ısıtmıyor. Ayağım da soğuktu. Öyle bir deneyim oldu. Yani iki kat çift kat kışlık giyim yapsaydım olmazdı. Sıkıntı olmazdı yani. Rüzgar geçirmez şey giymiştim. Şimdi oldu. Ama iki kat pantolon giymemiştim. Instagram'dan takip edenler benim kış kıyafetlerimi bilirler. Onu giyseydim herhangi bir sıkıntı olmazdı. Soğuk bakımından. Ama onu giymediğim için özellikle geceleyin gerçekten üşüdüm.
Onun haricinde yine 1,5 saatte bir, 2 saatte bir durup şöyle 15 dakikalık bir çay kahve molası yapsaydım çok rahat, çok daha keyifli, güzel bir tur olurdu. Ona rağmen ben bu turdan keyif aldım. Güzeldi, tecrübe kazandım. Daha sonrasında yollar çok güzeldi. Kuzey Anadolu otobanı çok güzel olmuş. Manzaralar çok güzeldi. Daha sonrasında güzel bir ticaret yaptım. Ankara'da çok duramadım. Ankara'yı da biraz daha gezmek isterdim. O şekilde genel olarak zevk aldım. Güzel bir tur oldu. Benim için de güzel bir tecrübe oldu. Burada da sizlerle tecrübelerimi paylaşmış oldum. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.